Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle çok beğenilen kabağımızı yapacağız. Tarifi sizle paylaşmadan önce kabak hakkında şöyle size kısa bir bilgi verelim. Kabağımız için periya ipe ihtiyacımız var. Kadife periya ip olacak. Kağıt ipe ihtiyacımız var. Eğer ki kağıt ipimiz yoksa evde herhangi bir ip de olabilir. Ama kabağa uyum sağlayacak bir ip olursa daha hoş durur. İki tane ee, yaprağa ihtiyacımız var. Bir tane çubuk tarçına ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben bir tane tarçından bir tane de sarıdan ördüm. Bu sarının tarifi otuz beşten başlıyor. Diğeri ise elliden başlıyor arkadaşlar. Bugünkü öreceğim ise otuzdan başlayacak. Ee, boyutuna siz karar verebilirsiniz. İstediğiniz boyutta örebilirsiniz arkadaşlar. Tarifi anlatırken zaten boyutunu nasıl e, kendinize göre şekillendireceğini, şekillendirebileceğinizi boyutu anlatacağım arkadaşlar. Dilerseniz tarife başlayalım. Tarifimize geçmeden önce şöyle kullandığım tığ dört milim ipim yine evde kalan, e, renginin de çok hoşuma gitti. Kırmızı tonda yapacağım. Periya'nın kadife ipi arkadaşlar. Rengi de cidden çok hoş duruyor. Çok beğendim. Başlayalım arkadaşlar tarifimize. İp dökülüyor tabi. Şöyle yapalım. İlk önce bir sabitleyelim. otuz zincir çekerek tarifimize başlayalım. bir, yirmi dokuz, otuz. Arkadaşlar otuz zincir çektik. Başını doluyoruz. Bir tane atlayıp çakma trabzan yapıyoruz. Başını doluyoruz. Sıradaki ilmeğimize çakma trabzan yapıyoruz. Bu şekilde her bir ilmeği birer tane olmak üzere çakma trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İlmek kaçırmamaya özen gösterelim. Her bir ilmeğe de çift batmamaya özen gösterelim. Bu ip her ikisi için de çok müsait bir ip.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar ördüm ben. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde iki zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz. Şöyle geriye dönelim. Başını dönüyoruz. Zincirin dibine batıyoruz. Çakma trabzan yapıyoruz. Arkadaşlar B L O yöntemi ile örmeye devam ediyoruz. Her bir ilmeğe çakma trabzan yaparak B L O yöntemi ile devam edelim. Arkadaşlar ben otuzdan başladım. Bu şekilde otuz sıra boyunca öreceğim. Siz otuz beşten başlarsanız otuz beş sıra boyunca öreceksiniz. Eğer ki kırk beşten başlarsanız kırk beş sıra boyunca öreceksiniz. Zaten bir ipten kırk beşlik kabak çıkıyor arkadaşlar. Bir tane bu boyda kabak çıkıyor bir ipten. Birinci sırayı beraber ördük. İkinci sırayı örüyoruz arkadaşlar. Ee, kenarlara gelince iki zincir çekip dönüyoruz. B L O yöntemiyle örmeye devam ediyoruz. Sıramız otuz olana kadar örelim. Sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otuz sıra boyunca ördük. Sayalım şu şekilde beraber. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. otuz sıra boyunca ördük hanımlar. Bunu düz olan kısmına bakıyoruz. Tersinden öreceğiz. Düz olan kısım önde kalacak. Arkadaşlar örmekten ziyade, e, ziyade dikmek daha kolay olursa sizin için, hangisi kolayınıza gelirse. Ben örmeyi tercih ediyorum. Çünkü dikince elyaf doldurduğumuzda aralar çok düzgün kalmıyor. Dikiş izi olduğu belli oluyor. Ama e, örürsek, ilmek kaydırma ile örürsek e, daha düzgün duruyor örgümüz. Onun için şöyle şuradan geçişimizi sağlayalım. Hı. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle ilmekler karşılıklı gelecek şekilde bir buradan bir arkadan, bir önden bir arkadan olacak şekilde, ister şöyle sıkladık. Hı. İster e, ilmek kaydırma yapabilirsiniz. İsterseniz de benim gibi sık iğne yapabilirsiniz.
Bu şekilde birleştirmemizi yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sıra sonuna kadar ördük. Bir zincir çekiyoruz. Kabak dilimlerini bu ipten yapmayacağım. Çünkü bu ip çok e, şekilli göstermiyor arkadaşlar. Çok naif olduğu için hemen kopabiliyor. Tersine çeviriyorum. Gördüğünüz gibi çok da dikişli gibi durmuyor. Tamamıyla örgü gibi duruyor. İçi dolduğunda da dikiş izleri belli olmuyor. Eğer ki dikerseniz buradan dikiş izleri belli olacaktır. Arkadaşlar şimdi şuradaki kabak dilimlerini oluşturalım isterseniz. Ben bu dilimleri de aynı şekilde şöyle bir tane ip kullandım. Bu tarz bir tane ip kullandım. Tonları birbirini tutmayabilir. Bir, bir ton açık, bir ton koyu olabilir. Önemli değil. Dilimler oluştuğunda zaten dilimlerin e, ip kalın olduğu için altında kalacaktır ip. O yüzden tonu çok önemli değil. Ha, önemli değil, e, açık ya da koyu olabilir. O bakıma önemli değil ama farklı renk tabii ki kullanmayın. İp, ipin uzunluğu önemli arkadaşlar. Hem dikiş yapacağız arkadan ve önden, hem de dilim oluşturacağımız için uzun tutmaya özen gösterelim. Kısa kalmasın ipimiz. Kısa kalırsa tabii çaresi var ama uzun tutmakta fayda var. Şu şekilde düğüm atalım. Evet. Ön yüzüne döndük arkadaşlar. Başlangıç noktamız burası, görüldüğü gibi. Buradan arkadan geçirelim şöyle ipi. Düğüm arkada kalsın. Küçük küçük uç kısımlarından dikişler yapıyoruz. Kısa mesafeli dikişler.
Arkadaşlar sıra sonuna kadar dikişimi yaptım. Biraz sıkalım. Sıktıktan sonra şu üst kısımda kalan ufak tomurcuklar var, görüyorsunuz. Şu kısımlar. Tomurcukların başından tekrardan dikeceğiz. Tamamdır arkadaşlar. Bunun içini şuraya diktikten sonra daha düzgün görünecek, doldurduktan sonra içi boncuk elyafla dolduruyorum arkadaşlar. Boncuk elyafla içini dolduralım. Şu kalan ipleri de içine atsak sıkıntı olmaz. Normal elyafla da olur ama boncuk elyaf örgüyü daha düzgün gösteriyor. Evet arkadaşlar, bu kadar doldurduğumuz yeter. Eğer ki gerek görülürse diktikten sonra üst kısımdan takviye yaparız. Alttan giriyoruz. Üstten çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi tekrardan uç kısımlardan altta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı da kapattık. Şimdi hangi kısımdan isterseniz, burası daha düzgün, hangi kısım daha düzgün görünüyorsa o kısmı arkadaşlar ön yüz olarak kullanabilirsiniz. Kabağımızın dilimlerini oluşturalım. Örnek veriyorum. sekiz dilim oluşturursunuz, beş dilim oluşturursunuz. Ben bunda altı dilim oluşturmuşum. iki, dört, altı. Bu da altı tane. Bunda da isterseniz sekiz dilim ya da altı dilim, göz kararı, gözünüze hangisi güzel görünürse. Şimdi ipi buradan alıyoruz arkadaşlar. Şu ördüğümüz örgünün şeklini görüyorsunuz değil mi? Çizgi çizgi. O çizgilerin üzerinden aşağı doğru indiriyoruz. Eğer ki çapraz indirirseniz kabağın dilimi çapraz görünecek, hoş durmayacak. Dikişinize özen gösterin. Ortalardan dikmeye dikkat edin. Yanlardan, sağdan, soldan dikerseniz yine aynı şekli gör-, alacaktır. Kabak hoş durmayacak. Alttan giriyoruz arkadaşlar, üstten çıkarıyoruz.
Evet arkadaşlar, dikiş işlemini tamamladık. Hatta ben o kabak dilimlerinin üzerinden bir sıra daha geçtim ki sıkı görünsün, kendini bırakmasın diye. Şuraya da bir tane düğüm attım arkadaşlar. Bu ipi de içine saklıyoruz. Kabağımız iki, dört, altı, yedi dilimden oluştu bu kabağımız. Evet, ister ön yüzünden ister arkadan, hangi tarafı ön yüz yapmak isterseniz size kalmış. Elimde şu şekilde çubuk tarçınlar var arkadaşlar. Bu çubuk tarçınlardan birini sabitleyeceğiz. Şu şekilde. Biraz büyük oldu. Bunu kısaltabiliriz de. Evet, kırarak kısalttım. Evet, bu şekilde. İki tane de yapay yaprağımız var. İster bir, ister iki kullanabilirsiniz. Yapıştırma işlemini arkadaşlar normalde <clears throat> silikonla yapıyorum. Silikon tabancası da herkesin evinde bulunan bir şey değil. O yüzden alternatif olarak size Evet arkadaşlar, kabak çalışmamız bu kadar. Bundan ibaret. Çok tatlı, çok gösterişli, çok güzel bir kabak oldu. Kırmızı renkten kabak olur mu demeyin. Çok da güzel oluyormuş. Denedik ve gördük. Onun öncesinde evi kabakla doldurdum bu arada. <laughs> Ebruli ipten bir kabak daha örmüştüm. Bunu da buna sabitleyelim. Hatta şurada kırık tarçın ucu vardı. Çok mu kısa kaldı? Kısa kaldı biraz. Uzun olsa da önemi yok. Kabak da büyük çünkü. Bu yaprağı da buna sabitleyelim. Evet arkadaşlar, siz de kabağınızı bu şekilde örebilirsiniz. Instagram hesabınızda paylaşırken lütfen YouTube kanalımdan ve Instagram hesabımı etiketlerseniz, YouTube kanalımdan bahsedip Instagram hesabımı etiketlerseniz çok memnun olurum. Ayrıca kanalıma abone olup yorumlarınızı ihmal etmeyin lütfen. Şimdiden örecek olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.